Merhaba arkadaşlar. Bugün piyanodaki teknik egzersizler serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Yine Hanon kitabımızdan devam ediyoruz. Daha önceki videolardan da hatırlarsanız birinci egzersizi birlikte çalışmıştık. Bugün de ikinci egzersizden devam edeceğiz. Hadi isterseniz gelin ikinci egzersize birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi egzersizimizin uygulama kısmına bakacağız burada birlikte. İkinci egzersizimizden devam ediyoruz. Dediğim gibi Hanon'un mantığı nedir? Başlangıçlar, dönüşler ve son için. Birinci videoyu da yine bu linkin altına bırakacağım. Dileyen oradan izleyebilir. Birinci egzersizdeki kuralların hepsi çünkü ikinci egzersizde ve sonrasında yine geçerli olacak. Sadece hareketler farklı olacak. Şimdi ikinci egzersizin uygulama kısmındaki harekete birlikte bakabiliriz. Ee, yine başlangıç noktamız aynı dediğim gibi. Ee, buradaki birinci oktav değil ikinci oktav do notasından başlıyorum sol elde. Sağ elde de onun bir sonraki oktavı, yani bir sonraki sekizlisindeki do notasından birinci parmağı koyarak başlangıcımızı yapıyoruz. Öncelikle sol elimize bakalım. Sol elimizin hareketini bir tanıyalım, örnek hareketini. Sonra sağ elimize bakalım birlikte. Sonra birlikte nasıl bir ilerleyiş e, sergiliyorlar ona bakalım. Sonra dönüş hareketini yine iki ayrı şekilde örnekleyelim. Tekrar dönüş hareketini yapıp ve en sonunda da final hareketiyle bitirelim. Şimdi sol elimizin hareketiyle başlayalım isterseniz. E, do notasına beşinci parmağımı koydum sol elde. İlk notam do, sonrasında üçüncü parmak mi ve sonrasında birinci parmağım sol notasında değil la notasına açılacak şekilde bir parmak açarak la'ya getireceğim. Şimdi sırayla tekrar yapalım. Do, mi, la dedikten sonra aşağı iniyorum bir hareket. Sol, fa, sol, fa, mi. Hareketim bu. Şimdi bir kez daha yapalım. Do, mi, la, sol, fa, sol, fa, mi. Yani aslında burada yaptırmak istediği hareket beşinci ve üçüncü parmakları başlangıçta sabit tutuyorum. Birinci parmağı bir nota açıyorum. Sonrasındaki harekette bir, iki, üç, iki, üç, dört şeklinde parmak numaralarıyla diğer notaları oturtuyorum. Sonrasında zaten beşe geldiğimde yeni hareketim başlamış oluyor. Bir kere de diğer hareketten örnekleyelim. Açtım. Şimdi yeni notam mi. Şimdi yeni notam fa. Yeni notam sol.
Bu şekilde sol elimi dönüş hareketine kadar devam ettireceğim. Bunu yaparken dediğim gibi ilk videoda belirttiğim gibi bileğimizin dik olması, parmaklarımızın dik ve kuvvetli olmasına özellikle dikkat ediyoruz. Şimdi sağ elimize bakalım. Sağ elimizde de birinci parmağımız do notasında demiştik. Buradaki parmak numaralarım sol eldeki parmak numaralarımdan farklı olacak. İkisi paralel şekilde aynı notaları yapacaklar ama tabii ki iki eldeki parmak numaraları farklı olacak. Özellikle buna dikkat edeceğiz. Şimdi buradaki parmak numaralarımıza da bakalım. Yine do notasıyla başlıyorum. Birinci parmağım bu sefer do'da. Sonrasında burada üçüncü parmağımı mi'ye oturtmak yerine açılış hareketini sol elde üçüncü harekette yaparken buradaki açılış hareketini ikinci harekette yapıyorum. Yani mi'ye basarken üç ile basmak yerine iki ile basıyorum. Elimi direkt ayırıyorum bir nota ve ikinci parmağımı ikinci değil üçüncü notanın üzerine koyuyorum. Ve zaten böylece beşinci parmağımda açılmam gereken notaya açılmış oldu. Bunu sağlamış olduk. İki şekilde de iki elde de paralelliği böylece sağlayabiliyorum. Şimdi buradan devam edelim. Do dedim bir ile ikinci parmağımı açtım mi'ye. Sonra beşinci parmak la, la, sol, fa, sol, fa, mi. Şimdi yeni hareketim için birinci parmağım kapandı. Şimdi açıyorum tekrar elimi. Si, la, sol, la, sol, fa, mi, sol, do, si, la, si, la, sol. Şimdi parmak numarasıyla söyleyelim. bir, iki, beş, dört, üç, dört, üç, iki, bir, iki, beş, dört, üç, dört, üç, iki, bir, iki, beş, dört, üç, dört, üç, iki şeklinde gideceğiz. Şimdi iki elde ayrı ayrı siz çalıştıktan sonra bu hareketleri durdurup biraz tek el çalışıp sonra tekrar açıp videoyu birleştirilmiş haline de bakabilirsiniz. Şimdi ben burada iki eli de birleştirilmiş halini gidiş hareketi olarak size çalıyorum. Önce bir seyredelim.
Evet arkadaşlar, şimdi dönüş hareketimin başlayacağı noktaya geldim. Ee, Hanon'un ikinci egzersizinde de yine birinci egzersizdekiyle aynı yerden dönüş başlıyor. Bu da nereden olacak derseniz, e, sol elimde sağ elimde mutlaka iki oktav ilerlemiş oluyoruz. En son sol elim orta do notasına e, kadar gelmiş oluyor. Orta do'ya gelmeden bir önceki nota olan Si'den gidiş hareketimin son hareketini gerçekleştiriyorum. Sağ elimde yine ona paralel olacak şekilde bir sonraki Si notasından gidiş hareketinin son hareketini yapıyorlar. Yine şimdi tekrar oradan alıyorum ben. Şimdi yeni notalarımız olan do'yu başlatmadan gidiş hareketinin bağlantısına geçiyoruz. Şimdi bunu da yine birlikte inceleyelim. Önce sol elimizden başlayalım yine. Sol elimizde e, birinci parmağımız bu sefer sol notasını basıyor. Sonrasında üçüncü parmağımı, orta parmağımı bir nota açıyorum. Elimi açıyorum. Normalde mi'de olması gereken üçüncü parmağımı re notasına taşıyorum ve açık hareketle başlıyorum sol elde. Solü bastıktan sonra re diyorum ve sonra beşinci parmağım si, do, re, do, re, mi. Şimdi parmak numarasıyla söyleyelim bunu. bir, üç, beş, dört, üç, dört, üç, iki dedikten sonra hareketim tamamlandı. Şimdi birinci parmağımla diğer harekete bağlantı yapabilirim. bir, üç, beş, dört, üç, dört, üç, iki, bir, üç, beş, dört, üç, dört, üç, iki şeklinde sol elim gidecek. Bir de sağ elimizin hareketine bakalım. Onun notalarını tanıyalım. Sağ elim de buradaydı. Bir sonraki do'ya gelmiştim. Şimdi sol notasını beşinci parmakla burada başlatıyorum. Sol dedik. Şimdi bir sonraki notamız re. Sol elimde üçüncü parmağı re'yi açarken sağ elde bir açma hareketi yapmıyorum ilk harekette. Solü bastıktan sonra beşi bastıktan sonra ikinci parmağımı direkt oturtuyorum notaya. Ve üçüncü harekette birinci parmağı si'ye açıyorum. Yani sağ elimde bu sefer üçüncü harekette açmayı yapmış oldum. Sol elimde ikinci harekette yapmış oldum. Tam tersi bir hale gelmiş oldular. Başlangıçta çünkü bu iki el tam ters şekilde yapıyorlardı. Beşinci parmak dedim. Sonra ikinci parmak re, biri açtım. Si, do, re, Do, re, mi. Şimdi parmak numarasıyla yapalım. beş, iki, bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş, iki, bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş, iki, bir, iki, üç, iki, üç, dört şeklinde gideceğiz. Şimdi iki eli birleştirelim. Siz yine ayrı ayrı videoyu durdurup iki eli ayrı ayrı çalışabilirsiniz. Sonrasında iki eli birlikte başlatabilirsiniz. Şimdi burada iki el birlikte tekrar dönüşümüzü başlatıyoruz ve sona geldiğimizde bitiriş hareketiyle kapatıyoruz. Evet, şimdi bitiriş hareketimizde yine örnekleyelim. Burada en son hareketim e, la'dan olacak şekilde yapılıyor. Son nota do'da bitecek. Başlangıç notam olan do'da. Hareketi tamamlayış da yine do'da bitecek. La'ları bastıktan sonra hareketi yine yapıyorum. La, mi'ler, do, re, mi, re, mi, fa dedim. Ve yeni nota olan solü başlatmıyorum. Son harekette zaten elim artık do pozisyonuna ulaşmıştı. Direkt beş ve biri aynı anda basıp do'ları basıp parçamızı bitiriyoruz. Ee, ikinci hanonumuzun egzersizimizin de sağ el ve sol el gidiş dönüş hareketleri bu şekildeydi. Ee, çalışırken bunların hepsine dikkat edelim. Evet arkadaşlar, piyano egzersizlerimizin ikinci bölümünü de tamamladık birlikte. Ee, yine birinci bölümde belirttiğim gibi bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan en önemlisi metronom kullanmak. Metronomu kullanmadan lütfen egzersizleri yapmayalım.
Ee, önce düşük metronomda, düşük hızda, sonrasında birazcık daha yükselterek e, bu egzersizleri yapabiliriz. Ee, onun dışında bilek hareketlerimize, parmak hareketlerimize çok dikkat etmeliyiz. Bileklerimizin her zaman dik olmasına özen göstermeliyiz ve parmaklarımızın da kuvvetli e, ve açısını bozmadan basmaya dikkat etmeliyiz. E, hem metronomu hem de teknik olarak e, parmaktaki ve bilekteki bu belirttiğim şeyleri uygulayabilirsek egzersizi tam anlamıyla yapmış oluruz. Başarıyla tamamlamış oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.